Merhaba arkadaşlar, şimdi model tasarım ekranını inceleyeceğiz. Bu ekran, bir modele ait tüm bilgilerin, parçaların ve pastalların bir arada görüntülendiği ve gerektiğinde düzenlendiği yerdir. Ana ekrandaki model sütununda yer alan bir modele çift tıklayarak ya da modeli seçtikten sonra alt menüdeki model tasarım ikonuna tıklayarak bu ekrana ulaşabilirsiniz. Ekranın sol sütununda modele ait genel bilgiler yer alır. Üst kısımda model adı, son kayıt tarihi, bedenler ve ana beden bilgilerini görebilirsiniz. Hemen altında yer alan model resmi bölümünde modele eklenmiş resimler bulunur. Bu alanda pencerenin altındaki seçenekleri kullanarak resmi silebilir, yeni bir resim ekleyebilir ya da farklı kaydet seçeneğiyle resmi farklı formatlarda istediğiniz bir konuma kaydedebilirsiniz. Modelle ilgili girilmiş notlar ve modelde kullanılan kumaş bilgileri de yine bu bölümde yer alır. İsterseniz modele atanmış kumaş renklerini buradan değiştirebilirsiniz. Rengini değiştirmek istediğiniz kumaşın üzerine çift tıkladığınızda kumaş düzenle penceresi açılır. Bu pencereden kumaşa yeni bir renk atayıp tamam diyerek işlemi onaylayabilirsiniz. Burada yaptığınız renk değişiklikleri sadece bu modele değil, aynı zamanda ana kumaş kütüphanesine de yansıyacağından diğer modellerde de aynı kumaşı kullanıyorsanız renk güncellemesi oralarda da geçerli olacaktır. Ekranın sağ sütununda model ve pastal sekmeleri yer alır. Bu sekmeler üzerinden modele ait parçaları ve oluşturulmuş pastalları görebilirsiniz. Sayfada yaptığınız değişiklikleri kaydetmek için üstte yer alan kaydet ikonunu kullanabilirsiniz. Yazdır ikonuna tıkladığınızda karşınıza model bilgisi sayfası açılır. Bu sayfada modele ait parça ve pastalların toplu bilgileri yer alır. Parça ve pastal listesi kutucuklarından yazdırmak istediğiniz sekmeyi seçerek yazdırabilir veya PDF, Word, Excel gibi formatlarında kaydedebilirsiniz. Kalıp tasarım ikonuna tıklayarak modelin kalıp tasarım ekranına, teknik kart ikonuna tıklayarak da modele ait teknik kart ekranına geçebilirsiniz. Bu bölümlerle ilgili detaylı anlatımları diğer eğitim videolarımızda bulabilirsiniz. Şimdi bu sayfadaki diğer özelliklere bakalım. Parça listesi, modelde yer alan tüm parçaların detaylı bilgilerini içeren bir tablodur. Bu tablo yalnızca kontrol ve bilgi amaçlıdır. Yani üzerinde bir değişiklik yapamazsınız. Şimdi parça çağır fonksiyonuna bakalım. Bu fonksiyon ile mevcut modele başka bir modelden parça ekleyebilirsiniz. Fonksiyona tıkladığınızda açılan pencerede önce klasör sekmesinden parçanın bulunduğu klasörü, ardından model sekmesinden ilgili modeli seçersiniz. Modele tıkladığınızda içerisindeki parçalar listelenir. Bu bölümde seçtiğiniz parçanın ön izlemesini görebilirsiniz. Mouse ile tek bir parça seçebilir, Shift veya Ctrl tuşlarını kullanarak birden fazla parçayı aynı anda seçebilirsiniz.
Seçiminizi yaptıktan sonra Tamam butonuna tıklarsınız. Açılan beden seçimi penceresinden modele çağrılacak beden seçilir ve tekrar Tamam butonuna basılır. Eğer modelde aynı isimde bir parça varsa parça adı değiştir penceresi açılır. Bu pencerede parçaya yeni bir isim verirsiniz ve Tamam butonuna tıklayarak parçayı modelinize eklersiniz. Eklenen parça kendi seri düzeniyle birlikte gelir. Çağrılan modelde daha fazla beden varsa parça bu beden grubundaki en küçük ve en büyük beden atımına göre seri alacaktır. Şimdi de silinmiş parçayı geri al özelliğine geçelim. Bu özellikle modelden daha önce silinmiş parçaları tekrar modele ekleyebilirsiniz. Fonksiyonu açtığınızda silinen parçalar küçük görselleriyle birlikte son kayıt tarihleriyle birlikte listelenir. Geri almak istediğiniz parçayı seçip geri al butonuna tıkladığınızda parça modele eklenir. Birden fazla parçayı aynı anda seçmek isterseniz yine Shift veya Ctrl tuşlarını kullanabilirsiniz. Toplu değişim özelliği ile parçalar üzerinde aynı anda birden fazla değişiklik yapabilirsiniz. Toplu değişim ikonuna tıkladığınızda karşınıza bir pencere çıkar. Bu pencerede önce değiştirmek istediğiniz özellikleri işaretlersiniz. İşaretlediğiniz alanlar parçalara uygulanacak özellikler bölümünde aktif hale gelir. Bu bölümde gerekli değişiklikleri yaparsınız. Örneğin kumaşı ve yönü değiştirelim. Ardından özelliklerin uygulanacağı parçalar bölümünden değişiklikleri uygulamak istediğiniz parçaları seçersiniz. Varsayılan olarak parçalar seçili değildir. Siz değişiklik yapılacak parçaları seçersiniz. İsterseniz tümünü seç, kutucuğunu işaretleyerek tüm parçaları seçebilirsiniz. Şimdi geri alalım ve tekrar parça seçelim. Otomatik kaydet kutusu işaretliyse bu işlemler tamamlandıktan sonra parçalar otomatik olarak kaydedilecektir. Tüm seçim ve ayarlamaları yaptıktan sonra tamam butonu tıklanır ve tüm değişiklikler seçili parçalara uygulanır. Parçalar üzerinde toplu değişiklik yapabildiğiniz gibi bu ekranda her bir parça üzerinde tek tek değişiklik de yapabilirsiniz. Burası pastal öncesi son kontrol alanıdır ve burada parçanın pastalda alacağı tüm özellikleri belirleyebilirsiniz. Bu bölümde tüm kutucuklar varsayılan olarak işaretli şekilde gelir. Örneğin takla kutusunun işaretini kaldırırsam parçam pastalda takla atmaz. Açı 90 kutusunun işaretini kaldırırsam pastalda 90 derece döndürülmez. Hassas açı işaretini kaldırırsam pastal ekranında parça açı verilerek döndürülmez. Ende ve boyda çekme kutularının işaretlerini kaldırırsam bu parça pastala vereceğim çekme ve salma oranlarından etkilenmez. Eğer parçamda seri bilgisi varsa seri kutusu otomatik olarak işaretli gelir ve bu kutuda herhangi bir değişiklik yapamam. Aynı şekilde parçada kumaş katı tanımlıysa kumaş katı kutusu da işaretli olur.
Alt bölümden istersen parçaya yeni bir kumaş atayabilirim. Örneğin kumaş olarak tela tanımlayabilirim. Ayrıca yanındaki yeni kutusunu kullanarak parçaya yeni bir kumaş daha eklemem de mümkün. Örneğin parçama Garni 2 isminde yeni bir kumaş atayalım. Yön bölümünde ise parçanın pastalda hangi yön ve kaç adet yer alacağını belirleyebilirim. Orijinal seçilirse parça pastala kalıp tasarım ekranında kaydedildiği yönde ve bir adet gider. Çevrilmiş seçilirse parça pastala x ekseninde çevrilmiş olarak yine bir adet gider. 2x seçilirse parça pastala x ekseninde bir kopyasıyla birlikte toplam 2 adet gider. 2y seçilirse parça pastala y ekseninde bir kopyasıyla birlikte yine 2 adet gider. Burada önemli bir detay var. Eğer yön olarak 2x ya da 2y seçer ve adet kutusuna bir yazarsam bu parça pastala 2 adet gider. Adedi 2 yaparsam 2x yönüyle birlikte çarpılır ve pastala 4 adet gider. Adedi 3 yaparsam toplam 6 gidecektir. İstersem hemen yanındaki sil butonuyla bu parçayı silebilirim. Kaydet butonuyla yalnızca bu parçada yaptığım değişiklikleri kaydederim. Yeniden adlandır seçeneğiyle parçaya yeni bir isim verebilirim. Örneğin parçanın yeni ismini alt kol astar bir olarak giriyorum. Tamam dediğimde parça adı bu şekilde güncellenmiş olur. Kaydet dediğimde ise artık bu parça tüm yeni özellikleriyle kaydedilir. Bu ekrandaki son fonksiyonumuz sırala fonksiyonudur. Parçalarımı bu ekranda ve kalıp tasarım ekranında nasıl görmek istiyorsam sıralamamı ona göre yapabilirim. Şu anda sıralama kumaşa göre, eğer isme göre sırala dersem parçalarımı isimlerine göre sıralayacaktır. Sıralamayı belirledikten sonra kaydet dediğimde bu tercih kalıcı hale gelir. Daha sonra kalıp tasarım ekranında modeli açtığımda parçalarım burada kaydettiğim sıralamaya göre listelenir. Şimdi gelelim pastal tasarım sekmesine. Bu bölüm model içinde oluşturulan tüm pastalların listelendiği alandır. Burada yeni pastal oluşturabilir ya da mevcut pastallar üzerinde düzenlemeler yapabilirsiniz. Pastal ekle ikonuna tıkladığınızda yeni bir pastal planı oluşturabileceğiniz pencere açılır. Yeni pastal oluşturmanın detaylarını Yeni Pastal Oluşturma başlıklı eğitim videomuzda ayrıca anlattık. Pastal düzenle ikonuna tıkladığınızda ise önceden oluşturulmuş bir pastalın ilk oluşturulma ekranı yeniden açılır. Bu pencerede bazı alanlar düzenlenebilir, bazıları ise pasif durumda olur. Bu ekranda pastala yeni parçalar ekleyebilir, mevcut parçaları çıkartabilir, pastal açıklamasını, kodunu ve kumaş gramajını değiştirebilirsiniz. Yapmak istediğiniz tüm düzenlemeleri tamamladıktan sonra Kaydet butonuna tıklayarak işlemi onaylarsınız. Bu işlem mevcut pastalın orijinal halini bozmaz. Sadece yaptığınız değişiklikler ve eklemeler mevcut pastala yansıtılır. Pastal sil ile listede seçili olan pastalı silebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken konu, silinen bir pastalı geri alamazsınız.
Pastalı yeniden adlandır özelliği ile mevcut pastalın ismini değiştirebilirsiniz. İsmi değiştirilecek pastal seçilir. Pastalı yeniden adlandır fonksiyonu tıklanır. Açılan pencerede pastala yeni bir isim verilir ve tamam ile onaylanır. Pastalı çoğalt ile seçili pastalın bir kopyasını oluşturursunuz. Çoğaltılan pastalın isminin sonuna kopya kelimesi eklenir. Pastal bilgisi ikonu ile seçili pastala ait kumaş, çekme, verimlilik, metraj ve alan bilgilerini görüntüleyebilir. İsterseniz bu tabloyu yazıcıya gönderebilirsiniz. Çizdir ikonu ile seçili pastalı çizim ekranına gönderebilirsiniz. Bu işlem sonrasında çizim ekranı otomatik olarak açılacaktır. Çizdir ekranı ile ilgili detaylı anlatımı Pastal Çizdir videomuzda bulabilirsiniz. Bu videoda başlıklarıyla değindiğim ama detaylı anlatmadığım konuların ayrıntılarını diğer videolarımızda bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.